Arkadaşlar merhaba. Şimdiki konumuz adjectives, adverbs yani sıfatlar ve zarflar konusu. YDS, YDT gibi sınavlarımızda bu konudan her sene bir tane soru gelmektedir. Konumuzun içerisinde comparative, superlative yapıları ve as as gibi düzensiz sıfatlar gibi konuları göreceğiz. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Yani İngilizce'deki sıfatlar ve zarflar konusuydu arkadaşlar. Evvela comparative, superlative yapılarla başlayalım. Comparative ve superlative. Bundan bildiğiniz üzere sınavda bir tane falan soru gelmekte her sene. Evet, comparative, superlative. Comparative dediğimiz karşılaştırma yapıları. Yani iki şeyi birbirine kıyaslamak için. İngilizce'de ne yapıyorduk arkadaşlar? Sıfatların özelliğine bakıyorduk. Kısa sıfatlarımız vardı, bir de uzun sıfatlarımız vardı. Karşılaştırma yapmak için kısa sıfatlara er takısı ekliyorduk. Uzun sıfatların önüne ise more getiriyorduk. Temel kuralımız buydu, değil mi? Er ve more eki. Mesela small küçük demekti. Smaller dediğimizde daha küçük. Than ifadesini muhakkak kullanmak zorundayız. Smaller than yani şundan daha küçük. Fast hızlı demek. Faster dediğimizde daha hızlı anlamı katıyordu. Faster than bla bla şundan daha hızlı. Long uzun demek. Longer daha uzun. Örnek olarak the Nile River is longer than Euphrates. Nil Nehri Fırat'tan daha uzundur. Ya da mesela ne diyelim? Zonguldak is smaller than İstanbul. İstanbul'dan daha küçük. Uzun sıfatlar zaten şöyle baktığınızda uzun olduğunu, kısa olduğunu kabataslak kestirebilirsiniz. Uzun sıfatların da önüne arkadaşlar more getirecektik. Ne diyoruz? More expensive'den <clears throat> daha pahalı anlam veriyordu. Beautiful güzel demek. More beautiful than şundan daha güzel. Comfortable rahat demekti. More comfortable than dediğimizde şundan daha konforlu. Cümle kurarken ne yapıyorduk? Mesela Hong Kong is more expensive than England. Şuradan daha pahalıdır. Ne bileyim. This is more comfortable than that chair. Şundan daha konforlu gibi cümleler kurabiliriz. Şu than ifadesi karşılaştıracağımız şeyden önce gelecektir. Şundan anlam veriyordu değil mi arkadaşlar? Evet, kısa sıfatlar, uzun sıfatlar. Bu komparatif hallerinde than düşüneceğiz. Bu yapıları pekiştirmek için şu yapıları da kullanabilirsiniz. Mesela difficult zor demek. More difficult daha zor demek. Much more difficult dediğimizde çok daha zor anlam verecektir. Bigger daha büyük. A bit bigger biraz daha büyük anlam veriyor. Dangerous tehlikeli. Quite dangerous dediğimizde <clears throat> oldukça tehlikeli anlam verecek. Easy kolay, rather easy oldukça kolay. Hard zor, harder daha zor, fairly harder oldukça daha zor gibi bir anlam verecek. Demanding zorlu demek. More demanding daha zorlayıcı. Pretty more demanding oldukça daha zorlayıcı. Bu şekilde karşılaştırdığımız şeyi de pekiştirmemiz mümkün olacaktır arkadaşlar.
<clears throat> Bir diğer yapımız süperlatif yapılar. Yani bir şeyin en noktasını bildiriyor, değil mi? En uzun, en güzel, en hızlı gibi anlamlar verir bize. Gene kısa sıfatlar ve uzun sıfatlar olarak ikiye ayırıyorduk bunları. Kısa sıfatların önüne arkadaşlar EST takısı ekleyeceğiz. Uzun sıfatların önüne ise the most ifadesi getireceğiz. Mesela big büyük demekti ama the biggest city şeklinde söylersek en büyük şehir anlamına gelecek. High yüksek demek. The highest mountain dediğimizde en yüksek dağ anlamına gelecektir arkadaşlar. Tall uzun demek, the tallest girl dersek en uzun kız anlamına geliyor arkadaşlar. Yani şu EST takısı bizim için en manası katıyor. Sonrasında da muhakkak bir isim kullanmak zorundayım. Süperlatif yapıları unutmayalım. Muhakkak the'lı olmak zorundadır arkadaşlar. Yani bir determiner, bir belirteç burada kullanmak zorundayız. Biggest city şeklinde sadece söyleyemem. The olabilir. Mesela my biggest, my highest, my, your, his, her gibi bir pronoun da tabii ki buraya gelebilir. Geçelim uzun sıfatlara. Uzun sıfatların da önüne the most ifadesi gelecek dedik. Mesela dangerous fish, tehlikeli bir balık. The most dangerous fish dediğimizde en tehlikeli balık anlamına geliyor arkadaşlar. Difficult zor demek. <clears throat> Difficult language zor bir dil. The most difficult language dediğimizde ise en zor dil anlamına geliyor. Interesting game ilginç oyun. The most interesting game en ilginç oyun demiş olacağız arkadaşlar. Baktığımızda bu süperlatif yapıları da pekiştirmek için by far the most ifadesi kullanabilirsiniz. İstanbul is by far the most populated city in Turkey. İstanbul açık ara Türkiye'nin en kalabalık şehridir. Şimdi the most populated dediğimizde en kalabalık, by far the most açık ara en kalabalık anlamını verecektir. Mesela Mount Everest is by far the highest mountain in the world. Everest Dağı dünyanın en yüksek dağıdır diyor. Açık ara en yüksek dağıdır. The highest mountain dediğimizde en yüksek dağı, by far the highest dediğimizde açık ara en manası veriyor. Bunlar da pekiştirmek için kullanılan yapılardır arkadaşlar. Devam edelim. Equality yani eşitlik durumu bildiren adjective adverbs'lerimiz vardı. Bunların ilki as as yapısıydı arkadaşlar. İki şeyi karşılaştırma, eşitliğini bildirmek için kullanıyorduk. Araya sıfat gelecekti. Mesela English is as easy as German. İngilizce Almanca kadar kolaydır demiş olacağız. As as yapısı bu şekilde. Araya ne geliyor? Sıfat ya da zarf diyeceğiz. Şu ikinci, üçüncü örnekte göreceğiz. Bir diğer örneğimiz Denizli is as beautiful as Muğla. Denizli Muğla kadar güzeldir diyor. Adverb yani bir zarf geldiğinde ne oluyor bakalım. She is driving as slowly as a turtle. Kaplumbağa kadar yavaş sürüyor demiş olacağız.
As as yapısında temel kural bu. Şimdi bunun da versiyonları var arkadaşlar. Kompleks yapıları var. As much, as many şeklinde. Bildiğiniz üzere much sayılamayan, many sayılabilen isimlerle kullanılacak. Bu şekilde bir karşılaştırma yaparsak bakalım ne oluyor? She earns as much money as Jim. Yani o Jim kadar çok para kazanıyor demiş olacağız. She earned as many coupons as Jim. Jim kadar fazla kupon kazandı. Coupons çoğul sayılabilen olduğu için many yapıyorum. Money sayılamayan bir isim olduğu için much'la yapıyorum. Evet, bunu as many yapısını so many şeklinde de yapabilirsiniz. She has so many coupons as Jim. Aynı manaya gelecektir. Ya da she earns so much money as Jim. Bakalım şu olumsuzda mıydı? Öyle bir şeyler hatırlıyoruz sanki, değil mi? I haven't so much money as. Kalsın şimdilik. Evet, bir diğer ifademiz she earns twice as much money as Jim. Twice as much. İki katı kadar çok anlam veriyor arkadaşlar. Jim'in iki katı para kazanıyor. She has twice as many coupons as Jim. Jim'in iki katı kuponlara sahiptir. Yani twice as much sayılamayan, twice as many sayılabilen isimle devam edecektir. Three times as much dediğimizde 3 katı, four times 4 katı, five times 5 katı, as many diye devam ediyor arkadaşlar. Bu şekilde yani bir şeyin katını da söylemeniz mümkün olacaktır. Evet, bir diğer ifademiz I have never seen somebody like you. Şu like, alike, the same as ifadeleri, bunları da birbirine karıştırmamamız lazım. Evet, like gibi anlamındaydı burada. Yani senin gibi birini görmedim. Benzetme yaparken bu like'ı kullanacağız. There are healthy foods such as yogurt and, bu da gibi anlam veriyor, değil mi? Such as de gibi demek fakat bu örneklendirme amaçlı kullanılıyor. Yani sağlıklı yiyecekler vardır. Ne gibi? Yoğurt ve fındık gibi. Like'ı burada kullanamam. Çünkü like daha çok soyut bir benzetme amaçlı kullanılır. Such as örneklendirme amaçlı kullanılır. İkisi de gibi manasına gelecektir arkadaşlar. Şu such as yapısını bölmemiz mümkündür ismi araya alarak. Nasıl oluyor? There are such healthy foods as yogurt and nuts. Yoğurt ve fındık gibi sağlıklı yiyecekler vardır demiş olacağız arkadaşlar. English grammar is the same as German grammar. İngilizcenin grameri Almanca ile aynıdır. The same as bir kalıptır arkadaşlar. Bu şekilde kullanılır. The same as aynısıdır manası veriyor. Sonrasında isimle devam edecektir. Bir diğer ifademiz alike. These twins are alike dediğimizde bu ikizler similar yani benzerdir, alike'tir. Bundan sonra bir isim gelmez. Bunu zamir gibi kullanacağız. Yani alike twins diyemem.
These twins are similar to each other. Similar to benziyor. To dediğim için gene isimle devam edecek. Bu ikizler birbirine benziyor. Sadece similar deseydim these twins are similar şeklinde kullanacaktım. Yani alike ile similar aynı. Similar to şeklinde dersek şuna benziyor dediğimiz için burada ikinci bir isim kullanmak zorunda kalacağız. Bunları da <clears throat> detaylarıyla iyi bir şekilde bilmem lazım arkadaşlar. Evet, ikinci sayfamızda az bir daha konumuz kaldı. So blah blah that, such blah blah that yapıları. <clears throat> Pardon. Evet, so that, such that. Araya sıfat ya da zarf gelecek demiştik. O kadar şöyle ki anlam veriyor. Çok pardon. Bu iki ifade arkadaşlar sıfatlarla kullanılacak dedik. Turkish foods are so delicious that. Türk yemekleri o kadar lezzetli ki you will love them, seveceksindir diyor. She was talking so sarcastically that, o kadar alaycı konuşuyordu ki the little girl started to cry. Bunu bağlaç konusunda görmüştük dedim. So delicious da araya sıfat gelecek. Such'a baktığımızda ise sıfat artı isim demiştik, değil mi? She cooks such delicious foods that. O kadar lezzetli yemekler pişiriyor ki you can't resist them. Karşı koyamazsın. She is such a clever boy that. O kadar akıllı bir çocuk ki he can answer any questions. Her soruya cevap verebilir diyor. Gene bakınız such'tan sonra a clever boy. Yani sıfat, isim şekline gelecek. He has so many friends that, so many, so many ve so much da kullanımlarını görüyoruz. Gene araya isim, sayılabilen isim, sayılamayan isim şeklinde bir fark var. He has so many friends that. O kadar çok arkadaşı var ki he forgets their names. He has so much money that. O kadar çok parası var ki he can't count them mesela. Such da arkadaşlar sayılamayan quantifier ile kullanabiliriz bunda. She has such a little confidence in herself that. Such a little confidence. Yani o kadar az kendine güveni var ki she can't even decide what to wear. Ne giyeceğini bile karar veremiyor. She has such a lot of confidence. O kadar çok güveni var ki. Such a few dediğimizde sayılabilen olacak. Such a few friends that. O kadar az arkadaşı var ki. Bu a few ve lot of, bunları da quantifiers konusunda işlemiştik. Evet, bunları tek tek ayrı bir kural olarak yani iyi bir şekilde bilmem lazım arkadaşlar. Geçelim, düzensiz sıfatlarımız mevcuttur İngilizce'de.
Yani bunlar standart comparative yapılarıyla, ER takısıyla, more takısıyla karşılaşma yapmazlar. Tamamen kendilerini değiştirirler. Mesela good iyi demek, better daha iyi, the best en iyi şeklinde gelecek arkadaşlar. Good, gooder ya da, değil mi, more good şeklinde bunları kullanamam. Bad kötü demek, worse daha kötü, the worst en kötü. Mesela the worst case scenario dediğimizde en kötü senaryolar manası geliyor, değil mi? Ya da the best city. Direkt good'la bir alakamız kalmıyor. Bad'le bir alakamız kalmıyor. French is worse dediğimizde Fransızca daha kötüdür. Direkt bu kelimenin kendisini kullanıyorsunuz. Başka bir şey kullanmıyorsunuz. Evet, far uzak demek. Further daha uzak. The furthest en uzak. Yani farther, değil mi? Ya da more far gibi bir şey olmaz. Little az demek. Less daha az. The least en az manasına geliyor arkadaşlar. Evet, much çok demek. More daha çok. The most en çok anlamları verecek. Good ifadesi arkadaşlar goodly şeklinde olmaz. Adverb hali. She studied goodly diyemem. She studied well demek zorundayım, değil mi? Yani iyi bir şekilde derken şu ly eki normalde bir şekilde anlamı katıyordu. Ama good'da bunu kullanamam. Goodly olmaz. Ly'yi mesela normalde nasıl kullanıyorduk? Careful dikkatli demek. Carefully dikkatli bir şekilde. Slow yavaş demek. Slowly yavaş bir şekilde. Şu ly eki, yani ne eklenirse bir şekilde anlamı veriyor ve eklendiği sıfatı zarfa çeviriyordu arkadaşlar. Nasıl bir şekilde yapıldığını anlatıyordu. İşte bu da istisnası diyeceğiz bunun. Good, goodly olmaz, well olur. She studied well, yani iyi bir şekilde çalıştı. Hard ve fast ly eki almaz. Yani I studied hard, hardly demem. Sıkı bir şekilde derken hard ifadesi yeterli. Ya da she drives fast dediğimizde hızlı bir şekilde sürüyor. <clears throat> Yani kendi başına o ly anlamını taşıyor diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bir diğer adjective adverbs kuralımız the more the more kalıbımızdır. Ne kadar ekmek o kadar köfte demiştik, değil mi? Ne kadar şundan o kadar bundan anlam veriyor. Araya sıfat gelecek. Pardon, cümle gelecek. The more you study, ne kadar çok çalışırsan, the more successful you become, o kadar başarılı olursun diyor arkadaşlar. The faster we drive, ne kadar hızlı sürersek, the earlier we arrive, o kadar erken varırız diyor. The larger it gets, ne kadar büyürse, the more expensive it becomes, o kadar pahalılaşır diyor. The ve er takısının bir araya geldiği istisnai bir kullanımdır arkadaşlar. Yani the more the more, the bigger the bigger, the bigger the smaller, bu şekillerde the comparative, the comparative. İki tarafta yani comparative formda olması lazım arkadaşlar. Evet, son olarak <clears throat> ed takısıyla bitenler ve ing takısıyla bitenler var. Sıfatlar ve sıfatlara bakalım. Bunları eklediğimizde ne oluyor?
The film is interesting. Film ilginçtir diyor. I am interested in films. Ben filmlerle ilgileniyorum diyor. Yani kişi şahıs olduğunda ed takısıyla, nesne olduğunda arkadaşlar ing takısıyla sıfatları dönüştürmem lazım. Şu daha çok fiil formuna çekiliyor. Ing ise sıfat haline kalıyor. <clears throat> It was a surprising party dediğimizde sürpriz bir partiydi, şaşırtıcı bir partiydi. Everybody was surprised dediğimizde herkes sürpriz olmuştu, şaşırmıştı anlam veriyor. Mesela the match was boring, maç sıkıcıydı. We were bored in the match. Biz maçta sıkılmıştık. Yani the match was bored şeklinde olmaz. Çünkü bored insanlara takılabilir. Yani maç sıkıldığı anlam veriyor bu sefer. Ama we were boring ya da she was boring diyebilirsiniz. Yani o sıkıcıydı. Bu sıfatı insan için kullanabiliriz. Ama maç için bunu kullanamayız arkadaşlar. Sıkıldığı anlamı, şaşırdığı, değil mi? İlgilendiği anlamları veremez. Cansız nesneler. Böylece arkadaşlar adjective adverb konusunu tamamlıyoruz.